Merhabalar, ben Dolu Kadehi Ters Tutan Oğulcan.
Ben de Uğurhan.
Bugün ne yapıyoruz Uğurhan?
Bugün TikTok videolarımıza gelen yorumları okuyacağız.
Evet, başlayalım.
Buyurun.
TikTok V I P köşesine geldik sanırım yanlışlıkla. <laughs> Güzel, çok tatlı.
Evet.
Ee, hoş geldiniz, buyurun. En önlerden yeriniz.
Şimdi hanginiz Oğulhan, hanginiz Oğuzhan?
<laughs> Müthiş. Ben, ben de Oğulhan değilim.
Şimdi ben Oğuzhan değilim. Aynen öyle.
<laughs> Müthiş bir yorum. <laughs> Hayatımızın özeti niteliğinde bir yorumdu.
Teşekkür ederiz.
Sınavda aklımda çalacak kesin. Umarım bir işe yarar var. Hani mesela şöyle ders çalışırken bir tane bir şeyi duyarsın. Sonra onu tekrar duyduğunda o ders çalıştığın şeyi de hatırlatır. Hani bir kokuyu alınca bir zamana gitmek gibi. Öyle bir şey olursa süper. Yoksa çok özür dileriz. Çok kötü.
Şarkıyla da gönderme yapıyorlar. Ee, enteresan. Yani güzel bağlantılar.
Evet.
Bazen bizim yerimizde de düşünüyorsunuz. Çok teşekkürler.
Jacob Collier misin kardeşim? Aklımızı aldın.
Sana
Sevgili Paptır Cem'in yorumu bu. Çok abartmış. Çok tatlı bir insan olduğu için beni utandırmak için söylemiş bunları. Hiç alakam yok. Hiçbir şeyden anlamıyorum. <laughs>
belki de çalabilirdik bu defa. Evet, yine senin videona gelmiş bu.
Evet.
Ee, çabuk yollayanlar da oldu galiba.
Evet. Çalabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça basit. Hatta bu vesileyle bir kez daha çalın.
D K T T konserine gidince bütün stresim gidecek gibi hissediyorum. Vallahi ben de öyle. Sizler de konsere gelince hep birlikte o stresi atıyormuş gibi hissediyoruz biz de.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Abi konserde çalmasanız olur mu? Annemle geleceğim de. Ee, çalıyoruz. Annem de gelebilir bu arada.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Beni tam anlamıyla anlayan tek grup Dolu Kadehi Ters Tut grubu. Bazen durup düşünüyorum aynı kişiye mi aşık olmuşuz diye. Arkadaşlar aslında bütün aşıklar hep aynıdır demiş Dolu Kadehi Ters Tut. <laughs> Aynı hissi biz de yaşadığımız için bir şarkımızda aslında bütün aşıklar hep aynılar sözünde bu vesileyle geçirmiştik. Sana da böyle hissettirebildiysek ne mutlu bize.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet, TikTok'ta pardon.
Bize çok pardon. Buyurun.
Çok özür dilerim yani.
Bize yorum atmayı unutmayın. TikTok'tan böyle arada okuyabiliyoruz sizlerle de. Aslında hep okuyoruz.
Evet.
Atın.